Herkese merhaba, kanala ve videoma hoş geldiniz. İlk kez karşılaşanlar için ben Gamze. Videoya geçmeden önce eğer bu tarz gerçek suç hikayeleri ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilir, videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle yine genç yaşta aramızdan ayrılan fakat ölümüyle neredeyse emsal bir kararın alınmasına sebep olan genç Aiia MAASARWE'nin hikayesinden bahsedeceğiz. Aiia bin dokuz yüz doksan yedide İsrail'de Filistin asıllı Müslüman bir ailenin dört kızından birisi olarak dünyaya geliyor. Henüz çok küçük yaşlarda bile ne kadar özel bir ruh olduğunu adeta belli ediyor. Her şeyden önce yeni bilgi edinmeye, gezip görmeye, yeni şeyler keşfetmeye bir zaafı var. Çocuk yaşlardan itibaren dünyayı değiştirecek çok büyük hayaller kurduğundan bahsediyor. Ailesinin söylediğine göre ise sosyalleşmekten çok hoşlanan bir kız. Zaten bu bilinçle çok parlak bir öğrencilik geçiriyor. Arapça, İbranice, Mandarin yani Çince'nin en yaygın lehçelerinden birini çok iyi derecede konuşabiliyor. Bu yüzden üniversiteyi Şangay'da okuyor. Bölüm olarak da Çince ve İngilizce seçiyor. İngilizcesini hiçbir zaman yeterli bulmuyor. Geliştirmek adına çözüm arayışındayken öğrenci değişim programından haberdar oluyor ve daha sonra gidebileceği güvenli ülkeleri araştırıyor. Suç oranı en düşük neresi var? Nerede hem sosyalleşip hem de güvende olabilir? Bu kriterlere bakıyor. Böylece Ağustos iki bin on sekizde kendisi için en güvenli yer olarak gördüğü Avustralya Melbourne'e öğrenci değişim programıyla gidiyor. Oradayken ailesiyle her gün görüşüyor. Hemen de ortama ayak uyduruyor, yeni arkadaşlar ediniyor, seyahatler düzenliyor, hatta kamplara, yürüyüşlere, farklı birçok etkinliğe katılıyor. Ailesiyle her görüştüğünde de kararının ne kadar doğru olduğundan, seçimini çok iyi yaptığından, burada edindiği arkadaşlarının çok düzgün insanlar olduğundan bahsediyor. Aile de kızlarının bu anlatılarından dolayı yakın zamanda Avustralya'yı ziyaret etmeyi düşünüyor. Geliyoruz on altı Ocak iki bin on dokuz tarihine. Bu tarihte yirmi bir yaşında olan Aiia bir grup arkadaşıyla iki farklı etkinliğe katılmak üzere buluşuyor. İlki Hadi İngilizce Konuşalım adlı bir etkinlik, ikincisi de bir komedi gösterisi. Aiia grup ile beraber her iki aktiviteyi de gerçekleştirdikten sonra bir arkadaşı onu eve geri dönmesi için tramvaya bırakıyor. Genç kız tramvaya biniyor ve saat on ikiyi beş geçe evine en yakın durakta iniyor. Sağ salim caddeden çıkıyor ve bölgedeki alışveriş merkezi yakınlarında yürümeye başlıyor. Tedirgin hissettiğinde ya da geç saatlerde dışarıda yürürken görüntülü olarak ailesini ararmış. Böyle bir huyu varmış.
O gün de İsrail'deki ailesini arıyor. Telefonu da ablası Ruba açıyor. Fakat Aiia'nın telefonun açılacağından pek de ümidi yok. Bunu şuradan anlıyoruz. Ablası telefonu açtığında kızımız bu saatte telefonu açacağınızı ummuyordum gibi bir laf ediyor. İşte ne oluyorsa bu cümleden sonra oluyor. Kızcağız cümlesini bitirir bitirmez abla çığlık sesleri duymaya başlıyor. Bu bağrışmalardan ablanın seçebildiğine göre Aiia birisine Arapça hakaretler savuruyor. Daha sonra üç dört kez bir çarpma sesi duyuluyor. Bu çarpma sesi de hani birine vurunca çıkan ses olarak tanımlanıyor. Çok tedirgin olan abla telefonu kapatmıyor fakat kardeşinin sesini de bir daha duyamıyor. Duyabildiği tek şey trafik sesi. Tabi Ruba hemen herkesi ayağa kaldırıyor. Anne ve babasını, Şangay'daki kız kardeşini, Amerika'daki dayılarını, aklınıza gelebilecek bütün akrabalarına haber veriliyor ve hep bir yerden herkes aslında Aiia'yı arıyor. Tabi bir cevap alınamıyor. Bu yüzden de derhal Avustralya polisine haber veriliyor. Avustralya polisi ise aynı saatlerde başka bir ihbar alıyor. Bu ihbara göre bir yaya Aiia'nın son görüldüğü alışveriş merkezinin yakınlarında çitlerin arkasında bir kadın cansız bedeni görmüş. Yetkililer olay yerine ulaştığında tramvaya yüz metre ve evine ise bir buçuk kilometreden daha az bir mesafede cansız bulunan bu kadının Aiia olduğu doğrulanıyor. Genç kızın bedeninde yaralar ve ciddi yanık izleri var. Adli tıbbın da doğruladığı üzere cinsel saldırıya uğramış. Olay anında basına yansıyor ve Aiia'nın okul arkadaşları başta olmak üzere tüm Avustralya ayaklanıyor. Aynı gün içinde polisler yoğun bir baskı hissediyor. Soruşturma için ise sadece ekstrem suçlarda uygulanan bazı taktikler kullanılıyor. Bunlardan ilki yakınlardaki bütün cinsel suçluların toplanıp olay günü, olay saati nerede ne yaptıklarının soruşturulması. Ayrıca polisler hiç vakit kaybetmeden bölgede geniş çaplı bir arama da yapıyor ve olay yerine yaklaşık yüz metre uzaklıkta bir erkek şapkası ve yine kanlı bir erkek gömleği buluyorlar. Bu malzemeler ise zanlıya ait olduğu düşünüldüğünden hemen incelemeye alınıyor. Adli incelemeden bir sonuç beklenirken de halk çok fazla baskı yaptığı için, Aiia'nın okul arkadaşları olay yerinde nöbet tuttuğu için yetkililer bir açıklama yapmak zorunda kalıyor ve şöyle söylüyorlar. Biz bu saldırının tesadüfi bir saldırı olduğunu düşünüyoruz. Yani bizce bu seçilmiş, planlanmış bir saldırı değildi. Aiia yanlış zamanda yanlış yerdeydi. Açıklamanın yanında bilgi sahibi olan insanlardan polise yardımcı olması da isteniyor. Hatırlatmakta fayda var. Bu olay çok büyük ses getiren bir olay ve herkes olabildiğince hızlı hareket etmek zorunda olduğunun farkında. Bu yüzden anlatacağım bütün bu gelişmeler sadece üç gün içinde gerçekleşiyor. Polisler son çare olarak bölge halkıyla tek tek görüşüyor. Tam olarak başta nasıl bir yol izlendi bilmiyoruz ama olayın ikinci günü Cody Herman isimli yirmi bir yaşında birisi şüpheli olarak gözaltına alınıyor. Cody ilk önce ben kimseyi öldürmedim, bunu yapmam diyerek aradıkları kişinin kendisi olmadığını söylese de alışveriş merkezinin güvenlik kameraları incelendikten sonra suçu kabul ediyor. Ama şunu da söylüyor, onu tanımıyorum. Bu arada Cody bir evsiz.
Ve kendisine rapçi diyor. Sosyal mecralarda da işte insanların kendi canına kıymasıyla ilgili, bir can almanın nasıl bir his olduğuyla ilgili ya da şeytanlarla yüzleşmekle ilgili birçok yazı yazıyor. Ayrıca tahmin etmesi zor değil, her türden bağımlılığı da ne yazık ki mevcut. Tabii Cody'nin yüzü basında yer alınca Aiia'nın arkadaşları ve apartmandaki komşuları hemen yetkililerle konuşmak istiyor ve onlar da diyor ki Cody Aiia'yı takip etmiş olabilir. Çünkü biz daha önce onun iki kez apartmana girmeye çalıştığına şahit olduk. İlkinde Cody apartmana girmekte olan birisine anahtarımı kaybettim, beni içeri alır mısın demiş. Tanınmadığı için bu talebi reddedilmiş. İkincisinde ise insanlar onu çimlerin üstünden apartmanı izlerken görmüş. Aynı kişiler mahkemede de ifadelerini yineliyor. Bunun üzerine savcılık failin olay gününden yaklaşık bir hafta önce Facebook hesabında uluslararası gizemli kız kim olduğunu biliyorsun yazdığı bir gönderiyi duruşmada gündeme getiriyor. Bunu kanıtlamak önemli çünkü Cody'nin daha önceden Aiia'yı tanıdığını ve takip ettiğini kanıtlayabilirlerse bu planlı bir eyleme girecek ve cezası onun için çok daha ağır olacak. Fakat ne hikmetse bütün bu kanıtlara rağmen mahkeme polisi ilk fikrine sadık kalarak Facebook gönderisinin Aiia ile ilgili olmadığını, bunun tesadüfi bir suç olduğunu düşünüyor. Dediğim gibi toplum çok öfkeli ve işin ucunda çok ağır bir ceza var. Savcılık ve savunma tarafı ellerinde ne varsa kullanıyor. Ortaya ise gerçekliği kanıtlanmış şu olay örgüsü çıkıyor. Genç kız arkadaşlarıyla birlikte komedi gösterisindeyken Cody bölgedeki alışveriş merkezinde. İçerideki güvenlik kameralarından görünüyor ki Aiia'nın tam tramvaydan indiği saatlerde Cody önüne geçen kalabalığı yararak alışveriş merkezinden apar topar çıkıyor. İçeriden çıkarken de elinde herhangi bir suç aleti yok. Daha sonra Aiia'nın karşı istikametten kendisine doğru geldiğini görüyor ve nereden bulduysa elindeki metal boruyla kızın başına dört kez vuruyor. İlk vuruştan itibaren Aiia düşüyor. Bu arada da telefonda ablası var. Yani ablasının duyduğu her şey gerçekten onun anlamlandırdığı gibi. Bu ilk vuruşun şiddeti o kadar büyükmüş ki zavallım kızcağızın beyni yırtılmış, kemikleri kırılmış ve oracıkta bilincini kaybetmiş. Daha sonra bu Cody Aiia'yı taşıyor çitlerin arkasına, kızın kıyafetlerini çıkarıyor ve ona saldırıyor. Bundan sonra da sapık hemen oradan uzaklaşmıyor. Tam dokuz kez daha Aiia'nın kafasına vuruyor. Yetinmiyor. Kızı çalıların arkasına taşıyor, üzerine yanıcı bir madde döküyor ve ateşe veriyor. Daha sonra Aiia'nın çantasını ve eşyalarını alarak kaçıyor. Kaçarken de birkaç güvenlik kamerasına yakalanıyor. Bu noktada siyah şapkasını, tişörtünü, o yanıcı sıvıyı ve boruyu geride bırakıyor. Hal böyle olunca mahkemede Cody'ye eğer planlı değilse boruyu ve sıvıyı nereden aldın diye soruluyor.
Cody'nin cevabı açık. Hatırlamıyorum. Söylediğim gibi alışveriş merkezindeyken elinde herhangi bir sıvı bidonu ya da boru görünmüyor. Bu da insanlara şunu düşündürüyor. Cody muhtemelen Aiia'yı daha önceden takip ediyordu. Yapacaklarını daha önceden tasarladı. Alışveriş merkeziyle yolun arasında da suç aletlerini önceden sakladı. Zaten bu kadarı bile Cody'nin Aiia'nın hangi saatte hangi yönden geleceğini bildiği anlamına gelir. Mahkemede Cody olaydan iki saat öncesine kadar olanları hatırlamadığını söylüyor. Bu yüzden mahkeme tarafından son günleri araştırılıyor ve on altı Ocak'tan iki gün önce şöyle garip bir olayın yaşandığı ortaya çıkıyor. O gün bir arkadaşı Cody'nin annesinin evine gitmiş ve Cody'yi yerde yatarken görmüş. Adam doğrulup misafirine demiş ki, kardeşim az önce beş kez psikoz geçirdim. Kafamın içinde bir cinayet gördüm. O sırada Cody annesi ve kız kardeşinden ayrı, kendisine gelecek bir para varmış söylenene göre. Bu para eline geçtiğinde ise yasaklı madde ticaretine başlayacakmış. Böyle bir plan varmış. Onunla ilgili şunları da söylememiz gerekiyor. Çok küçük yaşlarda kayıp olarak aranan bir çocukmuş. Ayrıca hayatının hatırı sayılır bir dönemini de devlet gözetiminde geçirmiş. İşte bu anıya dayanarak savunma avukatı argümanını müvekkilinin bağımlılığını esas alarak dillendiriyor. Şiddetin hiçbir türlüsünü desteklemediğini fakat Cody'nin yaptığı şey ne kadar canice olursa olsun bunu yaparken kendinde olmadığını söylüyor. Tabii ki bu plan istediği etkiyi göstermiyor ve o da Cody'nin on altı yaşındayken bir gençlik merkezinde tedavi altına alındığını söylüyor. Hatta koruyucu aileyi de işin içine katıyor ve müvekkilinin psikolojisinin bozulmasının altındaki o sebepleri uzun uzun anlatarak Cody'ye karşı bir sempati oluşturmaya çalışıyor. Artık çaresiz, elinin kolunun bağlı olduğunu anladığı noktada da mahkemede şu lafları ediyor. Canavarca bir şey yapmış olabilir fakat o bir canavar değil, olağanüstü dezavantajlı bir hayat sürdü. Savunmanın elindeki her yolu denediğini söyledikten sonra yorumu size bırakarak Cody'nin Aiia'nın ailesine mahkemede okunmak üzere yazdığı o mektubu size okumak istiyorum. Şöyle diyor: cinsel saldırıda bulunduktan sonra kız hayatta değilken bile ona dokuz kez vurmuş ve yanarak yok olmasını ummuş o sapık. Üzgünüm. Kızınız başına böylesine korkunç ve trajik bir şey gelmesini hak etmedi. Affedilmeyi beklemiyorum çünkü kendimi asla affetmeyeceğim ve hayatımın geri kalanını da telafi etmeye çalışacağım. Bahane yok, gerçekten özür dilerim. Siz ve aileniz için her gün dua edeceğim. Benim gibi nefrete teslim olmayın. Sevgiyle güle güle. Bu mektuba yorum bile yapmayacağım. Biz gelelim aslında bu davanın neden bu kadar çok konuşulduğuna ve neresinin emsal teşkil ettiğine. Davanın yargıcı Elizabeth Hollingworth ve onun o eşsiz konuşmasına. Kadınlar bir yabancı tarafından şiddetle saldırıya uğramaktan korkmadan sokakta özgürce yalnız yürüyebilmekte özgür olmalıdır. Siz onu öldürme niyetiyle vurdunuz.
Onu hızla vahşi bir saldırıya maruz bıraktınız. Aiia fiziksel olarak küçük, şüpheci ve yalnızdı. Kendini savunma şansı yoktu. Bu dönemde düzenli bir yasaklı madde kullanıcısı olmanıza rağmen bu eylemleri sarhoşken ya da bir psikoz halinde yaptığınıza dair kanıt yoktur. Yaşanan bu olay, bu suç artık yürürken bile korkacak olan herkese karşı işlenmiştir. Özellikle kadınlara. Dünya basınında geniş yer edinen bu konuşmanın ardından Cody Herdman'ın cezası otuzu şartlı tahliye olmaksızın otuz altı yıl olarak duyuruluyor. Aiia'nın babası ise yaşananların ardından sadece kızım Avustralya Melbourne'ü burada güvende olacağını düşündüğü için seçti diyebiliyor. Daha sonra aile kızlarını alıyor ve doğduğu topraklarda kendi inanışlarına uygun şekilde defnediyor. Ama hayata ve eğitime küsmediler. Aiia'nın babası son olarak Avustralyalı yetkililerle birlikte tıp öğrencilerine burs sağlayacak bir proje üzerinde çalışıyor. Evet, olayı kısaca haber niteliğinde özetleyecek olursak bu şekilde. Benim bu davayı seçmemin özel bir sebebi var. İnsanlar artık bu konseptin farkında ve eskiye nazaran daha fazla gerçek suç hikayesi dinliyorlar. Bunda da bazılarının biraz umutsuzluğa kapıldığını fark ettim. İşte her zaman mı çözülemeyen bir dava? Başımıza bir şey gelse bunun arkası hiç mi kollanmayacak? Şunu bilmelisiniz ki bu tarz kanallara konu olan bu olaylar esasen istisnai olaylardır. Evet, çok sık yaşanıyordur belki. Ama bir özelliğiyle diğerlerinden ayrıldığı için burada anlatılır. Örneğin adalet sağlanamamıştır. Örneğin diğerlerine göre çok daha vahşi bir yöntemle işlenmiştir. Ya da gördüğünüz gibi aslında her gün yaşanan bir olaydır. Fakat verilen bir karar bütün dünyaya örnek olacak niteliktedir. Video içinde çok sık yasaklı madde, psikoz, kendinde olmama gibi durumlardan bahsettiğim için beni izleyen küçüklerime şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bağımlılığın hiçbir türü sizi sorunlarınızdan kurtarmaz ya da sizi daha havalı, daha popüler, daha sevilen birisi yapmaz. Aksine hiç istemediğiniz birine dönüştürür. Hem fiziksel olarak zarar görürsünüz, hem psikolojik olarak zarar görürsünüz. Ayrıca herkese zarar vermeye başlarsınız. Öyle bir hale gelirsiniz ki bir kuruş için yapamayacağınız hiçbir şey kalmaz. İnsanlığınızdan çıkarsınız. Bütün sevdiklerinize zarar verecek potansiyelde insanlar olursunuz. Annenize, babanıza, kardeşinize hiçbirisini gözünüz görmez. İşin en kötüsü ne biliyor musunuz? Herkes sizden nefret eder ve eninde sonunda suça bulaşırsınız. Bu örnekte olduğu gibi ben de dahil hiç kimse sizin travmalarınızla, sorunlarınızla ilgilenmez. Yarattığınız huzursuzlukla ve işlediğiniz günahla ilgilenir. En kötüsü ne biliyor musunuz? Kendinize geldiğinde siz de kendinizden nefret edersiniz. Bu yüzden lütfen bağımlılığın her türlüsünden kaçının. Konu bazında konuşmam gerekirse bence Cody tamamen suçlu. Bir psikoz halinde olduğunu ya da işte kendinde olmadığını falan düşünmüyorum. Hoş öyle olsaydı da bu onun tercihiydi. Yani Bu benim gözümde onu daha masum yapmaz. Ama bence Aiia'yı gördü, kafasına taktı, onunla tanışmak istedi, yüz bulamayınca da böyle yaptı. Bir de Avustralya halkının tüm bunların üç gün içinde gerçekleşmesini sağlayan o misafire karşı geliştirdiği hassasiyetten bahsetmek var. Biliyorsunuz benzerini Nicholas Green olayında İtalya'da da görmüştük. Bence hem bu hassasiyeti geliştiren toplum hem de yargıç Elizabeth canı gönülden bir kez daha tebrik edilmeli. Unutmayın, Aiia MAASARWE bu dünyada gerçekten yaşadı ve anlattığım her şey tamamen gerçek. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.